Trabzonspor ile Yukatel Denizlispor yarın oynanacak mücadeleyle Süper Lig tarihinde 42. kez karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma ile birlikte Trabzonspor, Süper Lig ve Süper Kupa finali olmak üzere 20 günde 6. maçını çıkmış olacak. Trabzonspor Süper Lig'in 23. haftasında sahasında Denizlispor'u konuk edecek. Medical Park Stadında saat 19'da başlayacak karşılaşmayı hakem Tugay Kaan Numanoğlu yönetecek. Yardımcılıklarını ise Ceyhun Sesi Güzel ve Serkan Ok yapacak. Bordo Mavili takımda sakatlıkları bulunan Tarınsın, Abdülkadir Ömür ve Abdülkadir Parmak bu mücadelede forma giyemeyecek. Trabzonspor'un yarınki karşılaşmaya Uğurcan Çakır, Serkan Asan, Edgar Lee, Vitor Hugo, Marlon, Berat Özdemir, Flavio, Bakasetas, Ekuban, Nwakaeme ve Djaniny 11'i ile çıkması bekleniyor. Trabzonspor Yönetim Kurulu dış transfer çalışmalarının sona ermesinin ardından gözünü iç transfere çevirdi. Bordo Mavili yönetim takımının yıldızlarından Nwakaeme ve Ekuban'ın yanı sıra Hosseini'nin de sözleşmesini uzatmak için masaya oturma kararı aldı. Trabzonspor transferin son gününde kadrosuna katmak için büyük uğraş verdiği Efecan Karaca için Alanyaspor ile anlaşmaya varamadı. Trabzonspor'un 1 milyon euro teklifine 1,5 milyon euro artı Yusuf Sarı ile cevap veren Alanyaspor bu talebinden vazgeçmedi. 31 yaşındaki sağ kanat büyük fedakarlık yapıp Trabzonspor'a gelmek için alacaklarını bırakma talebini iletse de transfer gerçekleşemedi. 1.69 boyundaki futbolcunun kulübü ile sözleşmesi 2022'de bitiyor. Alanyaspor'un önceki günkü antrenmanına katılmayan Efecan Karaca için şartların oluşması halinde Trabzonspor sezon biter bitmez Güney ekibiyle tekrar masaya oturulacak. Trabzonspor'da sezon başı gösterdiği performans nedeniyle eleştirilerin odağında olan ancak son haftalarda kendisinden beklentileri karşılayan Djaniny'yi ara transfer döneminde Suudi Arabistan ekibi Al Hilal Bordo Mavili kulüpten istemişti. Al Hilal kulübü ilk olarak 7 milyon euroluk teklif yapmıştı. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın oyuncunun ayrılmasını istememesi üzerine bu teklifi reddeden yönetim kurulu, aynı kulüpten gelen 9 milyon euroluk ikinci teklifi değerlendirmeye aldı. Suudi Arabistan kulübü yetkilileriyle görüşen Bordo Mavili yöneticiler, yeni bir oyuncu arayışı içerisine girmemiz için çok geç. Fakat gelecek sezon için şimdi anlaşabiliriz. O zamana kadar oyuncu bizde kiralık oynasın teklifini getirdi. Al Hilal kulübü de buna sıcak bakmadı ve transfer gerçekleşmedi. Teknik direktör Abdullah Avcı ise oyuncusu ile bir görüşme yaparak gelen teklif sonrası kafasının karışmaması gerektiğini, çok daha iyi teklifler alabileceğini söyledi.